Bu etkinliğimizde dört parçalı puzzle yapmayı öğreneceğiz. İlk olarak temel şekillerden kalp şeklinin çalışma düzlemini ekliyoruz. Genişlik değerimiz altmış, uzunluk değerimiz altmış, yükseklik değerimizi de üç milimetre olarak ayarlıyoruz. Daha sonra bunu şu şekilde sol tarafa yerleştirdik. Katı özelliğine tıklayarak rengini kırmızı olarak ayarlıyoruz. Daha sonra bir kopyasını çıkartıyorum. dört parça olacağı için toplamda dört tane kalp oluşturacağım. İkincisinin rengini turuncu. Bir kopyasını çıkartıyorum. Yeni oluşturduğum kopyanın rengini yeşil. Bir kopyasını çıkartıyorum. Yeni oluşturduğum kopyanın rengini de şuradan pembe olarak değiştireyim. Siz renkleri istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Evet, şu şekilde toplamda elimde dört tane kalp var. Yani puzzle'ın her parçası farklı bir renkte olacak. Şu an parçaları ayarlamak için gerekli kalıpları hazırlayalım. Temel şekillerden kutu şeklinde çalışma düzlemini ekliyoruz. Genişlik ve derinlik değerini kırka kırk olacak şekilde ayarlayalım. Yani kırk biraz fazla olacak gibi. otuz yediye otuz yedi olarak ayarlıyoruz. Yükseklik değerimiz de ondan biraz daha fazla olacak. Yani kalp üçtü. Bunun yüksekliğini dört olarak ayarlıyorum. Bu kalıptan iki tane lazım bana. O yüzden hemen bir kopyasını çıkartıyorum ve sağ tarafa kaydırıyorum. Kaydırdıktan sonra puzzle'ın birbirine takılması için silindir şeklini alıyorum. Taraflar özelliğini hemen altmış dört olarak ayarladım. Genişlik değerimiz sekiz, uzunluk değerimiz sekiz, yükseklik değerimizi de kare parçalarla aynı olacak şekilde dört olarak ayarladım. Şu şekilde bu parçayı tam bir şekilde şu kareye temas edecek hale getiriyorum. Şu şekilde. Şu an tam temas ediyor bakın. Daha sonra hizalayarak tam ortaya hizalıyorum. Şu şekilde tam ortada olsun. Aynı şekilde bir kopyasını çıkartıyorum. Çıkarttığım şekli diğer parçanın önüne götürüyorum. Daha sonra yine iki şekli beraber seçiyorum. Hizalamayla tam ortaya hizalıyorum. Evet. Birinci şekle yandan bakalım şöyle.
Izgaraya tuttur değerim bir. Şekillerden bir tanesinde silindiri bir milimetre içeri alıyorum. Diğerini ise çapı sekiz milimetreydi. Diğerini yedi milimetre içeri alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunun bir milimetresi dışarıda bakın. Bununsa bir milimetresi içeride olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra şu parça şuradaki parçadan biraz daha büyük olması lazım ki daha sonra puzzle'ı birbirine takarken rahat bir şekilde girsin diye Shift tuşuyla beraber bunu orantılı bir şekilde büyütüyormuş gibi yapıyorum. Çapını sekiz buçuk milimetre olarak değiştiriyorum. Yüksekliğini yine tekrar dört olarak ayarlıyorum. Şuradan hizasında herhangi bir kayma var mı kontrol ediyorum. Bakın yine tam ortaya hizaladım. Daha sonra bu iki şekli beraber seçiyorum. Grupla düğmesiyle grupluyorum. Puzzle'ımın bir parçası. Şu ikinci parçayı gruplamadan önce içerisindeki silindiri seçiyoruz. Silindirin katı özelliğini delik olarak değiştirip ikisini beraber seçip bu şekilde grupluyoruz. Puzzle'ımın şu an iki parçası hazır. Bunlar benim kalıplarım. Daha sonra bunlar kalıp olacağı için ikisini beraber seçiyorum. Katı özelliğini delik olarak değiştiriyorum. Daha sonra ikisini biraz şöyle sağa doğru kaydırayım. Şimdi puzzle'ın birinci parçasını yapacağız. Birinci parçası kalbin sol üst tarafından oluşacak. O yüzden şurada oluşturduğum birinci kalbin kopyasını çıkartıyorum. Ve kopyasını getiriyorum şurada. Kalbi tam ortalayacak şekilde görüntüyü düzleştirelim şuradan. İki boyutlu görüntüme geçelim. Bu şekilde biraz yaklaşalım. Evet. Evet, şu an artık tam şu kısımdan ideal ortalayacağız ya da tam parçanın, puzzle'ın birleşim yeri nerede olmasını istiyorsanız orada gerekli ayarlamaları yapacaksınız. Şu an tahmin olarak şurası benim için ideal birinci parçanın yeri. Daha sonra ikinci parçaya getiriyorum. İkinci parçayı doksan derece döndüreceğim. Tıkladım. Shift tuşuyla beraber şöyle doksan derece döndürüyorum. Daha sonra bakın bunu da kalbin tam ortasından şu şekilde nereye istiyorsam artık parça nerede olacaksa bakın yukarı aşağı hizasını ayarlayacağız. Evet, bu şekilde hizalıyorum. Daha sonra şurada artan parçayı kapatmak için bir tane şeffaf kutu alıyorum ve şeffaf kutuyu şu şekilde büyüterek o parçayı kapatıyorum. Birinci parçada seçim çok kolay. Hepsini beraber seçiyorum. Hepsini beraber seçtikten sonra grupla düğmesine basarak Önce bir tekrar grubu çözmem gerekiyor. Çünkü şu parçanın bir kopyasını alıp yine şurada beklemesi gerekiyor bizi. Onu çoğaltmayı unuttuk. Daha sonra ikisini beraber seçiyoruz. Grupla düğmesiyle basarak bunun birinci parçasını tasarlamış oluyoruz. Bundan sonraki süreçte diğer parçaları tasarlamak için daha önce oluşturduğumuz kalplerden seçiyoruz ve bir tanesini tam olarak daha önceki çalışmanın üzerine ekliyoruz. Ekledikten sonra ikinci parçayı tasarlayacağız. Yine ilk olarak şu parçanın bir kopyasını çıkartıyorum. Kopyasını şuraya uyacak şekilde doksan derece döndürüyorum. Shift tuşuyla beraber döndürdükten sonra bakın tam şuraya oturacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra ikinci parçanın bir kopyasını çıkartıyorum. Çıkarttığım kopya parçayı şu şekilde uygun konumda döndürüyorum. Shift tuşuyla beraber doksan derece. Daha sonra bakın onu da şuradan artık parçanın şu alt hizasını e, nereden tutmak istiyorsanız oraya göre getiriyoruz. Evet, şu şekilde bakın. Tam ortalıyoruz. Şurada olması bizim için yeterli. Şu artan parçayı yine kapatacağız bakın. Yine bir kutu alıyoruz. Delik kutu aldık. Şu şekilde parçayı kapattık. Bundan sonraki seçimlerde Shift tuşuyla önce şeffaf kutuları, daha sonra da en son eklediğimiz kalbi seçeceğiz ve beraber gruplayacağız. Daha sonra grupla düğmesine bastığımız zaman bakın şu an ikinci parçamız hazır. Yine ayarını bozmadan yeni bir kalp getiriyoruz. Tam olarak diğer parçaların üzerine oturtuyoruz. Şimdi yine birinci kalıbımızın kopyasını çıkartıyoruz. Oluşturduğumuz kalıbın kopyasını Shift tuşuyla beraber uygun bir şekilde döndürüyoruz. Diğerini takip edecek bakın bir öncekini. Hemen şu şekilde şuraya yerleştiriyoruz. Daha sonra ikinci parçanın bir kopyasını çıkartıyorum. Kopyasını alıyorum. Şu, bakın şu üçüncü parçayı oluşturacağımız için uygun şekilde döndürüyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonra onu da bakın şurada parça tam nereye gelmesini istiyorsanız ona göre ayarlayacağız. Şu şekilde. Daha sonra şurada artan parça var. Bakın yine onu kutu şekline alıyoruz. Bir tane delik kutuyla orayı kapatıp daha sonra şimdi sırayla Shift tuşuyla bakın birinci şeffaf kutu, ikinci şeffaf kutu, üçüncü şeffaf kutu ve tam parça olan yeşil kalbimizi seçiyoruz. Grupla düğmesine bastığımızda şu şekilde üçüncü parçamız da hazır. Dördüncü kalbimizi getirip yine aynı mantıkla tam üzerine oturtuyoruz. Daha sonra artık parçaların kalıbını yeni bir kopyasını çıkartmaya gerek yok. Önce birinci parçayı Shift tuşuyla ilgili konuma kadar döndürüyorum. Şu şekilde tam yerine yerleştiriyorum.
Daha sonra şu parçamın aldım, Shift tuşuyla doksan derece döndürdüm. Onu da bakın şuradan şu yukarıda ilgili konuma yerleştiriyorum. Daha sonra şuradaki artan parçayı yok etmek için delik kutuyu aldım. Oradaki parçayı kapatıyorum. Şimdi yine Shift tuşuyla birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu ve tam parça kalbimi seçip grupla düğmesine bastığımda dördüncü parçam da hazır. Şu an puzzle'ımızın tamamlamış olduk. Şu şekilde görüntüyü bir düzleştirelim. Üç boyutlu görünüme geçelim. Çalışmamızı şöyle tam ortaya alalım ve görünüme sığdıralım. Şu şekilde bakın. Artık tek tek ayırıyorum birbirinden. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve son olarak da dördüncü parça. Bu şekilde sizler de istediğiniz şekli kullanarak dört parçalı bir puzzle yapabilirsiniz. Umarım faydalı olması dileğiyle. kontrol Z. Bu şekilde puzzle'ımız hazır.